Şimdi yarım fileto cep çalışacağız. Kılavuz çizgimizi çizdik. Bu çizgimizin genişliği en az 10 santim olmak zorunda. Tamam mı? 14 santim, 16 santime kadar da gidebilir. Ama fazla olmama kaydıyla 10 santimlik kılavuz çizgimi çizdim. Üstüne gelecek olan fileto kapağımı da bakın katlıdır bu. Tamam mı? Onu da çizdim, ayarladım, kestim. 1 santimlik dikişime dayayacağım. Tamam, buraya dayayacağım, dikeceğim. Bundaki maksat benim filetomun genişliği 4 santim olacak. Pardon, 2 santim olacak. O yüzden 2 santimi düşünerek, katını da düşünerek 4 birer santimde dikiş payı, yani 6 santim boyunda genişliğinde rastgele şu an biz boyunu alttaki cep parçamıza göre ayarladık. Şimdi önce bir dikiyorum. Çizgiyi çizgiye denk gelecek şekilde koyduk. Kılavuz çizgimi görüyorum. 10 santim olacak şekilde 1 santimden dikeceğim. Biz şimdi cebimizi tabii bitişik şekilde ayarladık. Şu parçamızı bitişik olacak şekilde ayarladık. Şu yanlışlıkla çizdiğimiz bir parça, ona bakmayın. Şu 1 santim önemli benim için. Bak, tam çizgi çizgiye gelecek şekilde yerleştiriyorum. 1 santimden bunu da dikeceğim. Şimdi şunu söyleyelim. Şurası kumaşımın yüzü. Bu da kumaşımın yüzü. Bu ise şu koymuş olduğum parça ise kumaşımın tersi olacak. Tamam mı? Şimdi beyaz çalıştığımız için şaşırabilirsiniz. Daha sonra döndüreceğiz onu.
Yine çıktı.
Pekiştirmelerimizi unutmuyoruz. Ve bitti. Şimdi ne yapıyorum bakın. Direkt kesiyorum arkadaşlar. Nereden kesiyorum? Bakın. İlk çizmiş olduğum çizgim vardı ya. Bakın. Şu ortadan keseceğim.
Oraya keseceğim.
Nasıl kesiyorum? Üçgen dilim bırakacağım uç kısmında rahat dönmesi için. 0'a 0 kesinlikle kesmeyeceksiniz. Şuraya kadar bak. 1-1,5 santim kadar bıraktım. Şöyle tut canım. Bak. Şöyle kıvırıyorum. Dikişimin bittiği noktaya bakıyorum. Sonra şöyle kıvırıyorum. Görebileyim diye. Dikişime 1-2 milim kala bırakacağım. Bak bıraktım. Aynı şekilde şurayı da kıvırıyorum. Tekrar kıvırıyorum. Şimdi de keselim birazdan. Şöyle tut canım. Şunu tutar mısın? Üçgen dilimize 1-2 milim kalacak şekilde bak bıraktım. Tamam mı? Görüyorsunuz değil mi?
Üçgen oluyor burası.
Üçgen oldu. Aynı şekilde diğer tarafı yapacağız. Şu iplerimizi de keselim. Biz çalışmayalım. Bu yarım fileto ceptir. Ceketlerimizde, pantolonlarımızda, pantolon arkalarında daha incesini özellikle 0,5 santim olacak şekilde hesaplarız. O zaman kapak hesabımız var. Kapak hesabımızı yapıyoruz ona göre. Mesela 0,5 santimlik bir arkaya pantolon filetosu yapmak istiyorum. Ne kadar kumaş kesmem gerek? Mantıken ikiye katlanıyor. Bir, doğru mu? Evet. Birer santimde dikiş payı. Demek ki 3 santim kessem, katlasam, 1 santimde dikiş payını koyarsam, değil mi? İstediğimiz şekilde oluyor. Şimdi ne yaptık? Hemen bunu içeriye doğru alıyorum. Kestik çünkü. Biz cebi bütün olarak düşündük. Şöyle bir çıkartalım dışarıya doğru. Aynı şekilde filetomuzu da içeriye doğru alalım. Hemen hızlı bir şekilde. Hesabını doğru ayarlarsanız, tamam mı? Hiçbir şekilde hesaplamalarınızda yanlışlık olmaz. Bak gördün mü? Bitmişi buna benzer bir şey olacak. Daha bitmedi. Şimdi ben bunu içeriye aldım. 0'a 0. Bak şurayı görüyor musun? Üçgen dilim burada. Şimdi üçgen dilimi şuradan bir önce dikeceğim. Tamam mı? Diktikten sonra diğer tarafını da dikeceğim. Hemen dibine gelecek şekilde 0'a 0 olmayacak.
Bakın orası sağlamlansın diye git yerlerimizi, zikzaklarımızı bolca yaptık.
Sadece üçgenlerin olduğu
Sadece üçgenin olduğu yeri şimdi yapıyoruz. Eğer cep üzerine çima istiyorsan cebimi katlamadan önce üst dikişini yapabiliriz. Yoksa alttaki cebi dikersiniz. Mesela ben şuraya üstünden bir dikiş dikmek istiyorum şuraya. Çima dikişi. Tamam mı? Onu da şu üçgenlerimizi diktikten sonra yapalım hemen. Alt ipimizi kesmemişiz pardon. Güzel bir ütü istiyor bu. Tamam, sorun değil, ben alacağım onları. Diktik. Şimdi bu güzel bir ütü istiyor. Sonrasında şurayı hemen cebimi dikeceğim ya. Cebimi alttan şu bölüme montajlayacağım. Şöyle katlanacak. Bu bölüme montajlayacağım. Tamam mı? Bunu montajlayabilmem için öncesinde bunu bu tarafına dikiş dikmek istiyorsam montaj öncesinde dikmem lazım. Mesela bu filetonun alt tarafına çıma dikmek istiyorum. Değil mi? Şöyle yapıyorum. Eğer dikmek istersem, tamam mı? Şu şekilde koyarak dikerim. Ama ben dikmek istemiyorum. Ben şu kapağı karşılayan kısma dikmek istiyorum. Bu tarafa. Görünsün istiyorum çünkü dikişimizin. Çime dikişi 1 milimlik dikiş dikeceğim. Diktik. Şimdi hemen cebimizin alt kısmını dikelim.
Şu şekilde bakın. Şu şekilde koyarak dikeceğiz ve yanlarını birleştireceğiz. Tamam mı?
İçi olacak.
Hı?
İçi olacak cebin.
Evet. İç olacak. Şöyle de dikebiliriz.
Bilenle bilmeyen bir olur mu, değil mi?
Yani
Evet.
şöyle yapalım. Allah. Ay. Yani kızlar öğrensin diyorum.
Yanlış takılmış masırası.
Evet, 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 evet. Şöyle yapalım. Şimdi artık direkt şey yapacağız. Şu bölümü, yanlarını hemen dikeceğiz.
Hocam ipi çekin çıkacak ya.
Hı? Yok yok, fazla bıraktım bu sefer ipi. Bakma şu an çok pislik var. İp pislikleri, onları kesmedik ya. Öncesinde kesmemiz lazımdı. Çalışma rahat gözüksün istiyorsun. Alt tarafını dikmiyorum. Zaten birleşik kestik. Pratik olsun diye. Tamam. Sonra iplerimizi temizleriz. Önce bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar diktik. Bakın.
Hmm.
Tamam mı?
Önlüklerde falan yapılınca daha çok.
Şu şekilde iplerimizi şimdi keseceğiz, temizleyeceğiz. Tamam. Siyahla diktik ki özellikle görünsün diye. Tamamdır. Şimdi bakın arkası diktik. Önü pantolonlarınıza, ceketlerinize, her şeye yapabilirsiniz. Yarım fileto cep budur. Tamam mı arkadaşlar?